Yuh! O mavi şey de ne öyle? Venom'un mavi hali.
This, this isn't you!
Bu sen değilsin diyor örümcek adam. Neyse. Evet arkadaşlar merhaba, ben İlter Mete Özkan.
You're not a killer, Eddie.
Evet, hepiniz Spider-Man Edge of Time'ın birinci bölümüne hoş geldiniz.
Right mind!
Z T S The Dark Knight Rises oyununu komple tamamlamıştım. Bugün de bu oyuna geçtim gördüğünüz gibi. Evet. Sanırım bayağı dehşetli ve manşetli bir oyuna benziyor. Neyse. Şimdi bu herifi durdurarak oyuna başlayalım. Diyeceğim de adam amma güçlüymüş. Evet. Şunun icabına bakalım.
Let me drain the radiation. I'm not boarding this train, Eddie, 'cause you're not the engineer driving it right now.
Hang on, Parker! Just hold him off another few seconds.
Aha. iki bin doksan dokuz yılındaki örümcek adam geliyor.
Oh, my powers. You, you,
Obo, yalnız örümcek adamı haşat etti. Kostümü bayağı parçaladı.
you had no reason.
I didn't need a reason other than to make it easier to kill you.
O'Hara, it looks like you called.
Let's finish this.
Parker! Parker, are you there? Peter! Peter!
Ana. A, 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 az önce ne oldu öyle? Bu şimdi ölü mü? Sağ mı? Anlamadım. Ya da ağır yaralanmış da olabilir.
I keep trying to tell myself that I'm just jealous of Walker's progress.
Bu ne şimdi ya?
It was only five years ago that he first showed up at Alchemax talking about harnessing energy from a fourth dimension. Now he won't stop until he's running the place. I know his type. He's thinking beyond Alchemax, aiming towards who knows what. He's the exact type of corporate monster I've sworn to rein in. Especially if he's mucking with time travel. The year twenty ninety-nine might not be much, but it's all mine.
Neyse.
And he's not gonna change.
Hepsinin intikamını almaya gideceğiz. Haydi bakalım.
He's been siphoning Alchemax resources into converting the Gateway and the old virtual unreality lab into something else. Something dangerous. I've tried talking to him, but he's got no time for Miguel O'Hara. But people make time for Spider-Man. Just use the convenient access to the ventilation system to get inside, and then Walker and I can have a little chat.
Neyse. Geldik olay yerine. Buradan devam edelim. Dönen şeyleri de durdurduk çok şükür.
Ve evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Evet, bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Evet biliyorum, ilk bölüm kısa bölüm oldu ama durumlar böyle icap etti işte. Neyse, evet sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Baller Q Q S Gameplays, Bana Skywalker videosu attı. O iki kanala da abone olursanız sevinirim. Evet, videolarımı da like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Evet, bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.